Yan yana kolda görme şansımız olacak.
TOGG'un sedan modeli T10F ilk kez Adana'da düzenlenen TEKNOFEST 2024'te sergilendi. T10F görücüden tam not alırken bazı vatandaşlar gözyaşlarını tutamadı. Türkiye'nin yerli otomobili olan TOGG, özellikle T10X modeliyle dikkat çekmişti. C segmentindeki ilk akıllı otomobil T10X'in ardından yine aynı sınıfta ve sedan kullanıcılarının da beklentilerini karşılayacak şekilde tasarlanan ikinci akıllı araç T10F, RWD, standart menzil arkadan itiş, RWD uzun menzil arkadan itiş ve çift motorlu olmak üzere 3 farklı teknik ve 2 farklı donanım özelliğiyle pazara çıkacak. T10F'nin 0'dan 100 kilometreye hızlanması 4,6 saniye, çift motorlu AWD 4 çeker versiyonuysa 530 kilometreye varan bir menzil sunacak olan T10F, TEKNOFEST Adana'da ilk kez görücüye çıktı. Vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gören TOGG T10F modelinin 2025 yılı içerisinde önce Türkiye'de sonra Avrupa pazarında kullanıcılarla buluşması bekleniyor. TOGG kullanıcısı Zeynel Abidin Topal yeni modeli anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı.
Nasıl buldunuz dışarıdan?
Çok güzel. Bu yeni yeni çıkan galiba bu.
İlk kez görücüye çıktı abi.
Evet.
İleride 2025'te yollar.
İnşallah, inşallah, inşallah lazım inşallah.
Nasıl gözüküyor?
Ben kullanıyorum. Ben şu anda Erdemli'de kullanıyorum ben yani.
Normal
Ben memnunum. Herkes de memnun zaten. Memnun olmayan yok.
Kullanma tercihiniz nedir?
Yine TOGG.
Neden tercih ettiniz TOGG'u?
Çünkü her şeyiyle Türk malı.
Bu aracı nasıl buldun abi? Bu da yeni ilk kez görücüye çıktı. T10F modeli.
Gerçekten yakışmış. Gerçekten yakışmış yani.
Duygulandın gibi.
Evet.
Neden?
Şimdi neyse.
Anlat anlat. Niye, ne oldu?
Zorluklar çeken bir ülkeyiz değil mi? Bugün noktada olmamız sizi duygulandırdı.
<clears throat> Kızım biz nelerden geldik, neler gördük yani. Biz tehlikelerin içinde geldik geçtik efendime söyleyeyim. Sıraya girer araba almak için sıraya girerdik. Tayyip geldi, Özal geldi, araba, Türkiye'ye araba geldi neredeyse. Hele bu TOGG'un yapılması. Ömre bedel yani, ömre bedel. İlk alanlardan biriyim ben de yani. De.
Gurur duyuyorsunuz.
Gurur duyuyorum. Yapanlardan, yaptıranlardan, önderlerden hepsinden Allah razı olsun yani. Allah razı olsun.
Mutluluk gözyaşları.
Çok çok daha bir şey yapık. Teşekkür ederim, sağ olun. Beni fazla yormayın.
Teşekkür ederim. Bir tane de fotoğraf alalım sizden.
Vallahi ülkemizde gurur duyuyoruz. Yani ülkemizden beklediğimiz bunların daha iyi geliştirilmesi, daha da iyilerini, daha da güzellerini yapmaları.
Modeli nasıl buldunuz?
Şimdi daha yeni geldik, daha tam incelemedik. İnceleyip bakacağız. Basından falan haberlerden gördüğümüz kadarıyla çok hoşumuza giden bir araç. Yani piyasaya girdiğinde de almayı düşünen ilklerden olmayı düşünüyoruz.
2025'te artık yollarda göreceğiz. Belki de bir tanesi sizin olacak.
İnşallah bekliyoruz yani. Tek temennimiz o. Piyasaya ilk çıktığında inşallah ilk alanlardan olacağız. Vallahi harika bir görüntüsü var. Yani gerçekten 10 numara. Tartışmaya kapalı diyorum yani.